Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde. Gördüğünüz gibi yeniden bir düşüş dalgasına girdik. Dünkü dibin daha da altına gittik arkadaşlar. Ve sıradaki desteğimiz buradaki kesik çizgilerdi. Şu an eğiminden dolayı seviyesi değişti arkadaşlar. 16.300 seviyesine kadar eğim verdi. Yani biz 16.300 altında kapanış yaparsak 4 saatlik, o zaman sıradaki desteği takip edeceğiz. O da 15.800 seviyesinde. Biliyorsunuz 15.800'ü bir süredir söylüyorum. Hani oralar kritik destek noktalarıdır. Hani altında haftalık kapanışlar özellikle 14.000 dolarları bile tetikleyebilir. Şimdilik direnç olarak takip edeceğimiz nokta 17.050 seviyesi. Oranın üzerinde 4 saatlik kapanış 17.500'lere götürür. Buradaki mavi yükselen trend çizgisine doğru götürür bizi. Birazcık uzatalım arkadaşlar şu şekilde. Yani önümüzde iki direnç var. Bir de ara direncimiz var. Orası da 17.000 dolar seviyesinde. Yani şuradaki tepe bölgesini aşarsak 17.000 dolar. Diğer hedefimiz 17.100 veya 50 o bölge, daha sonra da 17.500 sırasıyla bunları takip edeceğiz arkadaşlar. Ama dediğim şekilde 16.300 altında 4 saatlik kapanışlar tehlikeli olur. Bizi 15.800'lere götürebilir. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Dominans grafiğimize gelelim arkadaşlar. Dominansta durum ne? Dominansa bakınca da hala yukarı yönlü istekli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani 44 hedefi var hemen hemen. Yani %5'lik bir yükseliş payı var. Altcoin'ler de o yüzden ezik ezik gidiyor arkadaşlar. Dominansta da şu seviye önemli benim için. 41 seviyesi. Altında 4 saatlik kapanış gelirse bir düzeltme sürecine girer. 41 altında 4 saat kapatmadıkça da yön yukarıdır arkadaşlar. 44'lere doğru gitme potansiyeli var. Bilginiz olsun. Ve dominans yükselirken BTC düşerse altcoin'ler için ekstra düşüş anlamına gelir. Bitcoin yatay giderken dominans yükselirse o da negatif altcoin'ler için. Bitcoin yükselirken Bitcoin yükselirken dominans yükselirse de altcoin'ler gıdım gıdım gider. Yani en temiz arkadaşlar Bitcoin düşmesin altcoin'ler için. Yoksa sert düşüşler görebiliriz altcoin'lerde. Bu tablo ortaya çıkıyor bakınca. Diğer grafiğimize gelelim. Günlük Bollinger bandına gelelim. Günlük Bollinger alt bandımızsa şu an 16.168 seviyesinde. Atıyorum oraya iğne geldi. Kapanışı da 16.300 üzerinde yaptı. Aynı 4 saatlik mumda. O zaman sıkıntı yok. Ama kapanışı 16.300 altında yaparsa bu sefer Bollinger alt bandını da yarmaya doğru gidebilir arkadaşlar. Sıradaki hedefimiz ise 15.800 olur.
Devam edelim. 15.800 niye önemli? Tekrar hatırlatalım. Golden Ratio Fibonacci'de turuncu çizgimiz var. Hiçbir zaman kırılmayan bir çizgi. Orası da 15.800 seviyesinde. Yani altında haftalık kapanış sıkıntıdır arkadaşlar. O zaman daha sert düşüşler bekleyebiliriz. Şimdi bir süredir değinmediğimiz aylık grafiğe değinelim. Zamanı geldi bence. Aylık kapanışa bir gün 16 saat kaldı. Yıllık kapanışa da bir gün 16 saat kaldı. Yarın yıllık kapanışa bir değinirim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Yeni yıldan sonra da yani yeni yılın ilk gününde de detaylı bir analiz çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Analiz videosu. Ama şimdilik bunları bilmemiz yeter. Bakın arkadaşlar, mesela aylık grafikte iki tane çizgimiz var. İkisinin de tam ortasındayız. Şimdi merak edilen soru, acaba önce bir retest mi gelecek yoksa direktman 13.800'e düşecek mi? Bu sorunun cevabını bilmiyoruz maalesef. O yüzden arkadaşlar hani dirençleri kırmamız gerekiyor ki deminki verdiğim dirençleri yukarı yönlü gidebilelim. Şu an mesela retest yaparsa 19.400 seviyesinde bulunmaktadır üstteki çizgimiz. Alttaki de 13.800. Şimdi ortalamalar açmak istiyorum. Çizgileri kapatmak istiyorum. Şöyle bir tablo var karşımızda gördüğünüz gibi. Bunlar önemli hareketli ortalamalardır aylık grafikte. Ve görüyoruz ki MA50 ve MA55 kırmızıyla pembe ortalamanın altında aylardır vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Ve normalde sıradaki diğer ortalama MA100 olur. Şu tabloya bakınca. Hepsi de güzel çalışan ortalamalardır. Geçmişten beri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi güzel çalışıyor. Şimdi bana soruyorlar hocam dip neresi olabilir? Bana göre dip bir şekilde arkadaşlar şu yeşil ortalamaya dokununca olacak gibi geliyor. Eğer biz bu ay dokunursak 13.000 doları gösteriyor. Önümüzdeki ay kapanışla birlikte bir eğim daha verecek arkadaşlar. Bu sefer 14.000'lere doğru eğim verecek. Belki de onun için zamana oynuyorlardır. Hani şu ortalamanın biraz daha yükselmesini bekliyorlardır. Mesela geçen ay 12.600'deymiş. Bu ay 12.900. Önümüzdeki ay 13.300 seviyesi olur. Ondan sonraki ayda tam bu çizgiye gelir. Bu çizgiye dokunduğunda benim öngörüm bir dip yapılacak arkadaşlar. Ondan sonra bir mini rally'yi göreceğiz. Ve nereye kadar gidebilir? Bakın arkadaşlar, Bollinger bandını da açayım. Hiç test etmediği Bollinger orta bandı var. Kırdığından beridir. Şöyle göstereyim. Bakın şurada kırıyor. Hiçbir zaman test etmiyor arkadaşlar. Mini rally'de de bu Bollinger orta bandını test etmeye yönelik bir hareketin geleceğini düşünüyorum. Tahmini süre 2 ay olabilir arkadaşlar. Acelesi yok. 2 ay sonra görebiliriz böyle bir hareket. Belki bir ay, 2 ay. Yani ama hemen kısa zamanda beklemiyorum. Yani bir gün şu yeşile dokunursak orası dip olur diye düşünüyorum. Bakın mesela bütün ortalamaların geçmişine bakınca Mesela tarihten beri ilk defa maviye ne zaman dokunuyor? Burada dokunuyor arkadaşlar. Ondan sonra rally'e geçiyor. Gördünüz mü? Bir daha test ediyor mavi, bir daha tepki alıyor. Sarıya ne zaman ilk defa dokunuyor? Bir bakalım arkadaşlar. Şurada dokunuyor. Şurada kırıyor direkt arkadaşlar. Sonra tekrar üzerine atıyor. Rally'e bir daha gidiyor. Kırmızıya ilk kez burada dokunuyor. Ve ondan sonra rally'e başlıyor gördüğünüz gibi. Pembeye ne zaman ilk defa dokunuyor? Şurada dokunuyor. Dip orası oluyor arkadaşlar. Oradan rally'e gidiyor. Yani gördüğünüz gibi ilk geldiğinde genelde çok sağlam tepkiler geliyor. Ve bu yeşile biz hiçbir zaman dokunmadık. Oraya da ilk geldiği vakit güzel bir yükseliş bekleyebiliriz arkadaşlar. En alt ortalamadan en üst ortalamaya kadar potansiyel olarak bir yükseliş yaşayabiliriz. Hani bunları takip edeceğiz. Tabi bunların olması içinse bir kilit noktamız var. O da Tether dominansı arkadaşlar. Tether dominansında bu yükselen trendi kırmamız gerekiyor ve alçalan dip yapmamız gerekiyor. %8 altında haftalık kapanış yapmamız gerekiyor. Bunları takip edeceğiz. Kısa vade günlük destek direnç verdim size arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte neler olabilir onu da az önce anlattım. Yani bugünlük bu bilgilerle gitmek yeterli olacaktır. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.